Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan musakka yapacağım. Ama bilinenin dışında patlıcan sevmeyenler ya da yemeyenler için patates de ekleyip yapacağız. Daha farklı olacak. Dilerseniz hemen malzemelere geçelim. Malzemelerimiz 4 adet patatesimiz var. 4 adet patlıcanımız var. 2 adet soğanımız var. 1 adet biberimiz var. 2 adet domatesimiz var. 200 gram kıymamız var. 2 yemek kaşığı biber salçamız var. Kekik, karabiber, pul biber, kimyon ve tuzumuz var. Hazırsak hemen yapım aşamalarına geçebiliriz. Patateslerimizi ve patlıcanlarımızı kızarttık. Bir borcama aldık. Daha sonra bir tavaya kıymalarımızı aldık. Biraz kavuracağız. Daha sonra sırasıyla diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Kıymalarımızı güzelce sevgimizi katıyoruz tabii ki. Kavurduktan sonra soğanlarımın hepsini ekliyorum. Sonra bir turda soğanlarımı güzelce kavuracağım. Biberlerimi atıyorum. Bir turda biberlerimle kavuruyorum. Kıyma, soğan ve biber oldu şu an. Bunun ardından domateslerimi ekleyeceğim. Domateslerini ekledim. Daha sonra bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Tuzunu ekledik. Salçasını verdik. 2 su bardağı kadar da suyunu koyduk.
Suyu başta söylemeyi unuttuk çünkü o sırada kaynıyordu.
Evet, onu malzemelerde saymadık. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Söylemiştim. Pul biber, karabiber, kekik ve kimyon döküyorum. Güzelce karıştırıyorum. Hazırladığımız tavadaki karışımımızı, sosumuzu bir taşım kaynattık. Bir taşım kaynattıktan sonra kızarttığımız patates ve patlıcanı hafif tuzlamıştık. Borcama almıştık, söylemiştim. Onun üzerine eşit gelecek şekilde gezdirerek dökeceğiz ve sonra da fırına vereceğiz. Evet canımlar, canım patlıcan yiyemeyenler, patlıcan musakka yiyemeyenler, sizin için özel tarifimiz şu an hazır. Sadece pişirmemiz kaldı. Hazırladığımız, borcama döktüğümüz yemeğimizi yaklaşık 180 derecede 20-25 dakika kadar pişireceğiz ve sonucu hep beraber göreceğiz.
Evet, biz geldik. Fırından çıkarttığımız 25 dakikanın sonunda buluştuğumuz yemeğimiz hazır. Dumanı üstünde belki görebiliyorsunuzdur. Şimdi çok sıcak, tadına bakabilecek miyim bilmiyorum. Ama
Daha şimdi çıkardık.
çok az deneyeceğim çünkü biz bunu gece çekiyoruz ve gece yemek yememem lazım. Kilo aldım bu karantinada. Her gün 2-3 çeşit bir şey yapıyorum. Bir şeyin videosunu çekiyorum. Kilo aldık.
Ama şöyle bir şey var. İnsan günün hangi günü mesela pazar mı, çarşamba mı farkında değiliz ki. Saat değişmiş.
Doğru. Şimdi tadıyoruz dumanı üstünde. <laughs> Yanıyorum.
Sakın denemeyiniz. Sıcakken.
Ama çok güzel olmuş ha. Valla.
Tadından eminim de sıcakken denemeyin. Ki sen sıcak seversin yemeklere.
Kaynar değil ama sıcak. Çorbayı kaynar da.
Patlıcan sevmeyen sen.
Patlıcan normalde asla yemem biliyorlar. Ama böyle patatesle beraber kıymalı salçalı soslu olmuş. Bir de böyle ben onu yarım ekmek alıp böyle tabağıma bana bana böyle yediğim için enfes olmuş.
Sonra niye kilo alıyoruz?
Gayet. Ne diyelim o zaman, hemen patlıcan sevmeyen eşiniz, dostunuz, çoluğunuz, çocuğunuz kim varsa kalkın yapın. O kadar gecenin bu saatinde tarif çektim sizin için. Ne diyoruz? Biz yemek yemeye gidiyoruz gecenin bu saatinde. Siz de o esnada hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun hepiniz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok cici bakın. Hepinizi seviyorum.